Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün abi bilgisayar şişmişti, tamam mı? Bilgisayarın alt kısmı şişmişti. Ben de dedim muhtemelen batarya şişti. Biraz araştırdım. Touchpad'i falan kaldırmaya başladı klavyenin üzerinde. Birazdan göstereceğim size. Ondan sonra dedim ki ben bu bilgisayarın bataryasını sökeyim. Bataryası şişmiş vaziyette muhtemelen dedim ve bataryayı çıkardım ve batarya bu şekilde şişmiş. Bayağı bir şişmiş yani. Korktum hani patlar falan diye. Şu anda sesim kameranın mikrofonundan geliyor size. Çünkü bilgisayar şu anda çalışır vaziyette olmadığı için kulaklığın mikrofonuyla kayıt yapamıyorum. O yüzden şimdi sizlere bu bilgisayarın neden bu şekilde bu hale geldiğini anlatacağım ve parçalarını nasıl çıkarabileceğinizi tarif edeceğim. Ben önceden çıkardım, tekrar tak çıkar yapmayayım. Ben sadece anlatayım size. Arkadaşlar öncelikle bilgisayarı alalı 4 seneden fazla zaman oldu. 4 senedir hiçbir şekilde bataryası değişmemiş. Son 3-4 aydır bu şekilde bataryasının şiştiğini fark ettim. Çok fazla sıkıntı yaratacak seviyede değildi bu arada şişti. Sadece ufak bir bombe vardı. Size kapağının altındaki bir izi göstereyim. Bakın şurada bir tane iz görüyor musunuz? Bu tam bu bombenin, ortadaki bombenin denk geldiği yere denk geliyor. Ondan dolayı bu sürtünmeden dolayı burası birazcık aşınmış. Zaten bilgisayarı şu şekilde koyduğum zaman, toz mu lan bunlar, hep toz. Zaten ben bu bilgisayarı koyduğum zaman böyle sallanıyordu. Yani şu köşelerden sallanıyordu şu ortadaki bombe yüzünden. O bombe çok rahatsız etmiyordu. Hani çok fazla problem teşkil etmiyordu. Sonra bugün Twitch yayını açtım. Twitch yayını açtıktan sonra baktım ki bilgisayar fazla ısınıyor. Gereğinden fazla ısınıyor. Ve muhtemelen fanlar doldu. Ve ondan sonra baktım ki bu ısınma yüzünden bu touchpad'in üzerinden kaldırmış. Ve ben de dedim ki batarya muhtemelen çok fazla şişti. Bu bilgisayar yanmadan veya batarya yanmadan patlamadan ben bunu çıkarayım, bu riski almayayım dedim. O yüzden bataryayı çıkardım, elimde gördüğünüz gibi. Bataryayı nasıl çıkardığımı size tarif edeyim öncelikle. Evet, yadigarımız bu şekilde yatılı yatıyor şu anda. Bilgisayarın şu açıdan göstereyim bir dakika. Bilgisayarın şu touchpad'inin şu kısmı kalkmış vaziyetteydi. Bak şu anda normale inmiş. Şu anda normale inmiş. Şu bayağı yukarı doğru çıkmıştı iç kısmındaki touchpad. Tam çünkü bataryanın olduğu kısma denk geliyor baskıyla beraber. Çıkmış, şu anda tam yerine oturmuş. Ondan dolayı dedim ki bu daha da zararlı hale gelmeden önce, abi düşünsene şurayı bastırmış ya. Şurada bir tane plastik bir tane tabaka var. Bu tabakayı da bastırmış. Bayağı bir gerdirmiş ortalığı. Ondan sonra bu hale gelmiş. Bataryamız şu şekildeydi arkadaşlar. Ben şimdi tekrar takmakla uğraşmayacağım. Tam olarak bilgisayarı açtığımda batarya bu vaziyetteydi. Zaten şuradaki şu üst kapağı açarken şuradaki vidayı söktüğüm an pat diye böyle bir şey geldi. Buradaki bataryanın gerginliğinden dolayı kapak bir anda çat açıldı böyle. Ondan sonra şurada klipsleri falan var zaten. Bütün tornavidaları çıkarttıktan sonra birazcık şöyle kredi kartı gibi bir şeyle zorladığınızda tıt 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 açılıyor. Yani çok zorlanmadan kapağı açabildiğim ilk bilgisayar diyebilirim. Daha sonra abi şuradaki güç kablosu var. Abi bu güç kablosunu buradan sakin bir şekilde söküyorsunuz.
Daha sonra bu şey buraya yapışmış vaziyetteydi. Bayağı bir yapışmış sıcaklığın etkisiyle çıkarırken dikkatli oldum. Tam olarak nereye bağlanıyor hiçbir fikrim yok. Ondan sonra şu bataryanın şu köşelerinde vidalar var. Dört bir köşesinde. Bakın hatta şöyle çıkarayım şuradan. Yani bu bataryanın konumu burada ya abi. Şuradaki gibi 4 tane vidası var abi. Bu 4 tane vidayı çıkardıktan sonra batarya kolay bir şekilde elime gelmiş oldu. Şu taraftaki vida da tam olarak şu hard diskin alt kısmına denk geliyor. Şuraya bir yere denk geliyor. Tam hard diskin altına denk geliyor. Sonra bataryaya baktım ki oha dedim, yani patlamak üzereymiş abi. Şöyle dokunuyorum. Şey gibi düşünün böyle bir balona dokunuyormuşum gibi. Yani birazcık daha bastırsam ya da iğne soksam pat patlayacakmış gibi. Sakın iğne falan sokmayın. Yanarız valla. Şu an batarya full vaziyette bu arada. %100 vaziyette. Bu bataryanın şişi olması bataryadaki güç kaybına ya performans kaybı konusunda hiçbir sıkıntısı yoktu. Yani normal pil ömrüyle aynıydı. Pil ömrü falan kısalmamıştı. Hani bazı laptoplar prizden çıkarır çıkarmaz kapanıyordu. Bu öyle bir şey değildi. Yine 1-2 saat idare ediyordu beni. Ben yüksek performans ayarlarında olmasına rağmen idare ediyordu 1-2 saat. Batarya performansı gayet iyi. Sadece şişmesinden dolayı ben korktum. Hani elimde patlamasın diye bunu çıkardım. Bilgisayarın fazla ısınma sebeplerinden biri olan fanların dolmuş olma ihtimalini gösteriyorum ve muhtemelen evet fanlar şu anda götürüyor. Fanlar bayağı leş vaziyette. Bu fanları, ha bunun üstü açık, bunun üstü kapalı. İlginçmiş. Neden öyle hiçbir fikrim yok bu arada. Şimdi bu fanları temizleyeceğim. Buradan çıkarabilir miyim diye düşünüyorum. Umarım çıkarırım. Güzel bir şekilde temizlerim. Tekrar birleştiririm diye düşünüyorum. Çünkü bilgisayar gereğinden fazla ısınmaya başladı. Onun öncesinde şöyle bilgisayarın parçalarından birkaç söz etmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz hard disk klasik. Burası SSD'nin olduğu bölüm. Çift SSD girişi varmış. Burada fanımız var. Muhtemelen işlemcimiz bunun altında. Ben de konuya hakim değilim. Bu siyah şeylerle kaplı olanlarsa RAM'lerimizin yuvası. Bu slot boş. Burada 8 GB'lık bir tane RAM'imiz var. Daha sonra burada Wi-Fi kartımız var. Burada muhtemelen BIOS pilimiz var. Onun şekline benzettim ben. Tam emin değilim. Burada da bas sistemimiz, hoparlörlerimiz vesaire var. Şimdi zurnanın zort dediği yere geldik. Bu fanların şimdi 4 tane vidası var. Muhtemelen iki tane fanı sökünce, iki taraftaki bütün vidaları da sökünce şurası komple gelecek bu demir borularla beraber diye düşünüyorum. Çünkü bunun üzerine geçmiş vaziyette. İşlemcinin oradakini kaldırmak istemiyorum aslında. Termal macunum yok ama muhtemelen onu da kaldırmak zorundayım. Bir sürü vida var burada. Bu bütün vidaları ben söküp geliyorum. Evet arkadaşlar, bütün şu boruları sökmeme gerek yokmuş. Sadece şöyle bir tane fanınkini söktüğüm zaman fan elime geldi. Bu fanı şimdi ben güzelce temizleyeceğim. Bu fan ters mi takılmış? Bakın alt tarafı böyle, üst tarafı böyle. Ya da bu mu ters takılmış? Yani aslında oturuş yönüne baktığımızda böyle oturması gerekiyor. Bu şekilde oturtturamıyor muyuz bunu? Vida yerlerinden dolayı bu şekilde oturtamıyorum. Tamam, sıkıntı değil. Sen vida yerleri bize doğruyu gösteriyor. Doğru şeklin nasıl olacağını gösteriyor. Bilgisayarı daha önce hiç açmamıştım bu arada. Bir kere servise gitmişti. Serviste açmışlar. Yazılımsal bir problem vardı. Onu çözmek için BIOS güncellemişler. O zaman da bilgisayarın içini falan da temizlemişler. İçini dışını her yerini temizlemişler. O şekilde bana teslim etmişlerdi. Fanın içini nasıl göstereyim size? Yani çok da belli olmuyor buradan ama bayağı bir toz birikintisi var.
Şöyle göstereyim. Bildiğim burada pamuk olmuş. Pamuklanmış. Bu arada fan temizliği yaparken abi, bunu ayıramıyorum bu arada, bunu çıkaramıyorum. Fan temizliği yaparken şuradaki pervaneler var ya abi, şu kanatlar. Burada gördüğünüz bir sürü küçük kanatlar. Onları kırmamaya özen gösterin. Onlara narin davranın. Çünkü onlardan biri kırıldığı zaman dönüş hızını etkileyebilir veya ses çıkmasını sağlayabilir. Çok fazla gürültünün çalışmasını sağlayabilir. Elimde hava üfleyen bir şey olmadığı için ben bunları elektrikli süpürge ile çekeceğim. Tabi bunun etiği doğrusu bu değildir muhtemelen. Ama ben elimdeki imkanlardan dolayı bu şekilde yapacağım. Şöyle bir kadraj ayarlaması yaparsam. Şimdi fanlarımızı olabildiğince temizledik arkadaşlar. Bu arada bu yaptıklarım, eğer bu konu hakkında hiç bilgi sahibi değilseniz kesinlikle yapmayın. Bilgisayarın garantisi varsa garantiye yollayın. Onlar çok iyi bir şekilde size yapıp gönderiyorlar. Benim bilgisayarımın garantisi bitti ve ben de bu işlerden anladığım için o yüzden kendim yapıyorum. Siz sakın evde bilmiyorsanız hiçbir şekilde denemeyin. Herhangi bir parçasına zarar verirsiniz. Ondan sonra gider on binlerce liralar boşu boşuna. Gerek var mı? Yok. Sonra tamirciyle ıvır zıvır uğraşmayın arkadaşlar. Temizledikten sonra şimdi bunları yerine yerleştireceğim. Şimdi fanlarımızın öncelikle soketlerini takıyorum. Tarafın soketi. Güzel taktığınıza emin olmanız lazım. Komple bilgisayarı kapattıktan, topladıktan sonra kasayı şey çalışmazsa başınız ağrır. Tamam, düzgün bir şekilde taktık. Bu arada bu fanın böyle kolaylıkla çıkması, yani şuradaki görmüş olduğunuz şu demir bakır borularla beraber komple anakartı sökmeden fanı temizleyebiliyor olmamız benim çok hoşuma gitti. Monster bu konuda benden bir artı daha kazandı. Bugüne kadar hiçbir sıkıntı çekmemiştim bu arada. 4 yıl oldu alalı abi. 4 yılda da telefon bataryası bile ölüyor. Hani eski işlevini yerine getiremiyor. Benim sadece tek problemim bataryanın şişmesiydi. Batarya performansı konusunda hiçbir sıkıntı yoktu. Zaten ben genelde bilgisayarı prizde kullanan bir insanım. Hani o yüzden pek bataryada da kullanmıyorum. O yüzden bana çok fazla giren çıkan bir şey olmayacak. Yani benim için çok bir fark olmayacağı için bataryasız da kullanırım. Sıkıntı değil. Sadece elektrik kesintilerinde ufak tefek sıkıntılar yaşayabilirim. O da artık olacak. Yani bataryanın bilgisayarımda patlayıp bütün her şeyi yakması riskinden daha az risk diye düşünüyorum ben. Çalıştığım projelerde de sürekli kayıt alıyorum ki bilgisayar çöker, bir şey olur veya başka bir sıkıntı olur. O sıkıntılarda projemiz kaybolmasın diye. Şimdi bilgisayarın arka kapağını kapatmadan önce, alt kapağını kapatmadan önce bilgisayarı prize takıp hani fanları, bir şeyler, her şey düzgün çalışıyor mu diye onu kontrol edeceğim. Sonra tekrar uğraştırmasın beni. Evet, bilgisayarı şu an prize taktım arkadan. Arka kapağını kapatmadım. Şu şekilde dikey konumlandırdım. Çünkü buraları yere temas etmesini istemedim. Yani herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Şimdi gücümüzü veriyoruz abi. Fanlar şu an çalışmıyor. Çünkü bilgisayarın fan çalıştırmaya ihtiyacı yok. Hemen fan boost tuşuna basacağız. Ha evet, çalışmaya başladılar. Evet. Şu an dönüyor, görüyorsunuz. Fanlar gayet güzel bir şekilde dönüyor. Ekran geldi. Klavye ışığımız var. Şuradaki ışığımız çalışıyor. Herhangi çalışmayan bir aksamı yok. Tamam, bir fan boost tuşuna basmak istiyorum. Evet, şu anda bilgisayarın fan boost'unu açtım. Görüyor musunuz? Şu anda ses de geliyordur muhtemelen harıl harıl. Evet, alttan üstten her yerden Cayır cayır üflüyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Tamam, güzel bir şekilde temizledik elimizden geldiğince. Daha iyisi olabilirdi tabii ama biz elimizden evdeki imkanlarla bu kadar oluyor. Şimdi fan musluğunu kapatacağım. Buna alışmam gerekecek. Yani bu bataryayı da güzel yanmayacak bir yere koyarım. Çünkü yani şişen bir batarya her zaman tehlike arz eder. Bunu güzel bir yerde saklayacağım. Yani çöpe falan atmayın sakın böyle şeyleri. Çünkü çöpte yangın çıkartabilir. Batarya, hani şişen bir batarya tekrar tamir edilir mi hiçbir fikrim yok. Şeyi unuttum arkadaşlar. Bu üç tane vida nereden arttı diye düşünüyordum. Şu bataryanın sabitlendiği vidalar, vida yerleri var şurada. Şuradan oradan çıkan vidalar. Bunu yerine takmayacağım. Hani gerek yok fazlalığa. Bunu güzel bir şekilde saklayacağım. Şurada dursunlar. Geri kalan bilgisayarın kasasını şimdi yerleştirelim. Yani alt kapağını diyeyim artık, kasa değil. Şu şekilde yerleştiriyoruz abi. Hafif bir baskıyla duydunuz mu? Klipsler var. Klipsler tık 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 oturdu. Evet, şu çok fazla kuvvet uygulamadan hafif bir baskıyla çıt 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 klipsleri oturtturduk. Şimdi vidalarımızı takalım. Burası basit. Yani şu zor zamanlarda yeni bir batarya almaya kalksam, baktım, araştırdım batarya fiyatlarını bu arada. Hani batarya siz niye kullanıyorsun abi diyecek olanlarınız varsa da, abi batarya 1000 lira olmuş ya. Batarya 1000 lira. Yani şu anda 1000 lira karşılayacak durumum olmadığı için mecburen bilgisayarı bataryasız kullanmam lazım. Bataryayla da kullanmaya devam edebilirdim ama patlama riski, yanma riskini göze alamadım. Yani zannetmiyorum tabii öyle yanıp patlayacağını ki öyle bir durum olsa da muhtemelen Monster bunu söylediğinizde işte bizim garantimizden çıktı kardeşim, işte bizi ilgilendirmez diyeceğini düşünmüyorum. Size yeni bir ekipman, yeni bir bilgisayar gönderir diye düşünüyorum garanti dışında olsa bile. Bilmiyorum, belki göndermezler, garanti dışında bizi ilgilendirmez de diye olabilirler. Evet, şu anda sorunsuz bir şekilde açılıyor bilgisayarımız. Bakalım bilgisayar açınca batarya kısmında, evet şurada görüyor musunuz bilmiyorum. Batarya işaretinde çarpı işareti var, yani batarya yok diyor. Bataryanın yok gitmiş diyor. Ben hemen şifreye gireyim. Evet, bilgisayar sorunsuz bir şekilde açıldı. Benim mouse'um nerede? Evet, bilgisayar sorunsuz bir şekilde açıldı. Bataryanın üzerine tıkladığımda gördüğünüz gibi pil yok ibaresi yer alıyor. Çünkü pili çıkardık, yani mantıklı ama doğru söylüyor <laughs> bilgisayar. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yani Monster'dan ben gayet memnunum. Zaten bu olay 3-4 ay öncesine kadar hiç böyle bir şey yoktu. 3-4 ay öncesinde başladı. Muhtemelen bilgisayarın fanı çok dolmuş. Yani ısınma sorunu yaşıyordu. Şu an buz gibi mesela. Daha tabii soğuktur da. Bak abi şu an sağdan soldan üflüyor. Cayır cayır üflüyor. Öncesinde hava çıkışları gerçekten sıkıntılıydı. Üflemesi falan böyle şiddetli değildi. Şu an bildiğin fön makinesi gibi, şu şiddetli moda aldığınız zaman fön makinesi gibi veriyor, hava veriyor. Neyse arkadaşlar, yani bunu evde denemeyin tabii ki de, servisiniz varsa, yani garantiniz varsa garantiye yollayın. Bu arada bir civatasını bile çıkarsanız garanti kapsamı dışarısına girer. O yüzden kendiniz böyle bir şeye kalkışmayın. Garantiye yollayın. Kafanız rahat olsun. Onlar halletsin. Garantisi yoksa da bilen bir insan tarafından yapın ya da tekrar Monster'ın bayisine gönderebilirsiniz. Bazı şeyleri, temizlik gibi şeyleri ücretsiz yaptığını duymuştum. Tam o konuda emin değilim. Hani bilgisayarın fanlarını vesairesini temizleme olayını, iç dış temizlik olarak. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar yaşamaya devam edin.
Allah kurtarsın.
Yörük köpek hadi.
Hate I even loved you. Hate I fell in love with you.